Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle CraftRise'e Bedwars oynayacağız ve videomuzun konusu CraftRise'in ayarlarıyla oynadım. Evet arkadaşlar, ilk başta karşınızdayım dediğim gibi. Şu anda zaten benim üzerimden anlayabiliyorsunuz ne demek istediğimi. Gördüğünüz gibi CraftRise'in ayarlarıyla oynadım. Ön ayarlarıyla oynadılar. Ben de CraftRise'in ayarlarıyla oynadım. Şu anda ne yaptığımı hiçbir fikrim yok. Crosshair'ı <laughs> şey yapamıyorum. Crosshair çok garip bir kere zaten. Crosshair'ı geçtim. Can barım gözükmüyor. Onu da geçtim. Bu nasıl cross? Bak bak bak, can barım. Allah'tan marketteki yerlerini ezbere biliyorum. Oğlum hangisi altın elma? Tamam. Allah'tan marketteki yerlerini ezbere biliyorum ki şey yapamıyorum. Bir de nereye ne koyduğumu da bildiğim için. Şu altın elmaya bakar mısınız? Hadi altın eşyaları geçin. Bu üst ne abi? Abicim bir bak, beni bir daha öldürseydin var ya.
Ne oluyor amına koyayım?
Kafam kadar kare yiyorum. İn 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 in. Hiç uğraştırma beni. Bir dakika, bak şimdi. Bu adamın da ayarlarıyla oynayacağım. Hop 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 hop.
Ne oluyor amına koyayım?
Oy. Hop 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 hop. Dur. Az kalsın normal sandığa koyuyordum ha. <gasps> Taş kılıç gözükmüyor. Abi ben nasıl yapacağım? Bak bak, Cross'a buraya bakıyorum. Nereye koyuyor? Cross da garip. Ay ana, düşeceğim. Abi düşecek gibi hissediyorum ya. Bu nasıl Cross? Ama Cross diyorum. Cross'ta da bir değişiklik var zaten. Pekin geneli zaten sıkıntılı. Pekin de ayarlarıyla oynamışlar. CraftRise'ın da ben ayarlarıyla oynadım. Geldik. Şöyle
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel. Mükemmel. Orospu çocuğu.
hemen. Oğlum timing'e gel adam. Adamdaki timing'e gel ya. Sad bu arada adam. Adamın gözü yaşlı. <laughs> Hemen gidiyoruz tekrardan. Kim? Bunlar da uzaydan savaşıyorlar ya. Bak kesin kırmızıda aslı şey var. O ne avradını ha. Ne diyordum? Ne dediğimi unuttum. Allah belanı. Dur bakayım.
Oğlum buradan sarının ne işi var? Burası sarının meyzi mi? Alo, kendine gel. Ne diyeceğim? Kanala abone olup video like atarsanız çok sevinirim. Ben <laughs> demir set aldım. Bir tane daha altın, bir tane daha altın. Bu arada arkadaşlar yazılar nasıl geçti? Başladım yani, başladıysa. Kaç aldınız bir yorum, ateş topuya bak. Demir kılıç, taş kılıç var. Heh. Yazılar başladı mı? Başlamadıysa yazın, başladıysa da yazın. Kaç aldıysanız onu da yazın. Yapın bir şeyler işte. Böyle hemen gidelim ya tarafa. Hiç fırına girmeyeceğim. Aha sarı. Tıt tıt tıt. Tıt tıt. Sarı ne yapıyorsun öyle? Korkuttun beni ya. Koş. Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi, Ankara Messi. Gol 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 gol. Hop. Ben tekrardan adama gidiyorum. Ya kaçma işte. Hayır onu yapma, onu yapma, onu yapma. O çok tehlikeli, o çok tehlikeli. Yapma onu. Bak. Onu yapma. Yapma. Ya hala gidiyor ya. Ateş topu atacağım. Hayır. Gel buraya. Ay anam. Sen bir kansersin oğlum. Sen bir cinavar. Beni sen bir cihanser. Niye kaçmak istiyorsun? Oğlum bitti. Ben bittim oğlum. Al al. Oy. Ya ananı avradını bilmem ne yapayım senin ya. Ya gel buraya, sabahtan beri acı çektiriyorsun, öleceksin işte ya. Geber. Evet. Hak etti. Sindirimim bozuldu. Dur altına hemen artık. Mor. Bir dakika abi, benim şu an kaç canım var bilmiyorum ki. O yüzden sürekli Gapple yemem lazım. Ama Gapple da paralı. Aynen kardeşim, aç kapıyı Aras Kargo. Sen bir aşağı in ya da öl. Altın elma yiyoruz hemen. Hem oraya gidiyoruz. Ben hemen gidelim. Mor inşallah burada base. Bakayım. Of. Oğlum altı inecektim aslında.
Hadi. Hayır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve de bay bay.